Bugün Jason Alpha Chapter 3 oynayacağız. Bir ekran kaydını falan kaydetmedi. Sıkıntı oldu da. Bugün 3 video olacak. Video çekiyorum. Ne oluyor be? Oyuna girer girmez öldüm. Evet, birazdan başlayacak. C hangi şeyi yaparım? Hangi chapter'a oy vereyim? Ben 3. chapter seviyorum. Ondan bayağı ilerliyorum. Bu oyunu bana arkadaşım gösterdi. Bu oyun bence çok güzel. Siz de oynayabilirsiniz. Jason Alpha Chapter 3. Evet, hadi bakalım. Chapter 3'e giriyoruz. İnşallah Jason. Benim çalıntım. Siz. Şey var mı? Yok. Allah Jason üzerime çıkmaz. Var. Aa, kapalıymış. Jason nerede? O orada. AFK Jason. Jason galiba AFK. Hayır, değilmiş. Buraya mı gelecek? Ben kaçayım. En iyisi. Jason nerede? <clears throat> En son Jason'ı bıraktık. Hadi bulalım. İnşallah kaçabiliriz. Hiç kaçamadım ama. Hayatta kaldım. Jason sanki şurada. Jason orada. Gitti. Koş koş koş. Acaba bu çekiç... Oo, öldürüyordu ya. Acaba bu çekiç kırılıyor mu? Öyle.
Yardım edin. Hayır. Ya nasıl ölürüm ya? Nasıl ölürüm? Tamam. Gelin o zaman arkadaşlar. Ha. <clears throat> Ne oldu? Oo, herkes gitti. Hadi hemen şuradan, bu değil de market. <clears throat> Şuradan ben 2009'u aldım. Tablara bir bakalım. Yükseklik şeyi biz bir alalım. Bunlar nasıl etkinleştiriliyor ben bilmiyorum. Yine 5 şey aldı. Herkes şu an oy verdi. Hadi inşallah Jason olur. Jason yes. Jason yes. Yes yes. Geber. Aa, 2019 Jason değil mi? Bravo, bravo. Zıplaması çok güzel değil mi? Dümdüz. Ping ping ping. Evet. Bırakma. Sofa koka. Ne biçim at lan? Bam. Yok, ah sıkıştım. Açık değil. Oha. Kız kayboldu. Gel buraya, öldüreceğim seni. Pam. Yok. Öldüreceğim seni. Bir kapan kurup bakacağım. Aa, etkinleşiyormuş kendi. Ben görmemişim. Hadi ya, sen bir ara çıkmaz bir yere gireceksin değil mi? Sonunda. Kedim yanımda hala uyuyor. Gel bakalım buraya. Sen.
Ya öleceksin sen. Sonuçta. O Jason olmayı çok seviyorum. Her öldürdüğüm şeyi veriyor. Para. 3 lira ama. Vuramıyor ki bazen. Vay, çekici almamışsınız. <clears throat> Çekici alınmıyor. <clears throat> Ne ara azaldı ya benim şeyler. Bir tur oynayabileceğim. Video çok uzun olmasını istemiyorum. Sonra zor yükleniyor falan. Sanki açamıyorum ya. Gel bakalım. Gel lan. Artistlik yapma, ölürsün. Sırf sana öldüreceğim. Bak uyutmadım ben seni. Acaba adam mı kalmadı? Sofa Koka kaldı değil mi? Hadi Sofa Koka bak, uğraştırma beni. Ne biçim attı artık o da. Sofa Koka. Sanki açamıyorum. Allah Allah, elimden nasıl kaçıyorsun sen ya? Sofa Koka. Kokarca Koka. Vur. Oh be. Adam kalmamış olsun hadi. Nerede var ha? Dolaplarda saklı adam mı var? Adamı gördüm mü peşini bırakmam.
Sıkıştım ya. Sanki görmedim. Burada mısın? Gerçekten de görmemiş. Nerede bu? Yeşil kapı nerede arkadaşlar? Şimdi oraya gitti de elinde yeşil anahtar vardı. Uzaktan sarı kapanlar yeşil gibi gözüküyor. Burası. Kendini pro zannediyor. Çıkamıyor onu ya. Aşağı inmez o da kazanır. Ya. Jason nasıl suratı? Lan AFK mısın ya? Niye çıkamıyoruz? Neredesin? Sonuçta öleceksin. Hayret, kırmızı anahtar almam. Ya biz Jason değil miyiz? Neden ışınlanmıyoruz? Çıkmış gitmiş galiba. Gördüm seni. Orada göremediysen buradasın. Burada. Biri var.
Oyuna bilmediği birileri giriyor. Sen doğar doğmaz öldüreceğim seni. Ben ama ona vurdum. Adam ölmüş hala koşuyor ya. <clears throat> Öyle saçmalık mı olur? <coughs> Bir dakikanız kaldı. Hadi ölümünüze koşun. Kaç dakikadan beri video çekiyorum burada. Ha, bir kapanda biri yakalandı. Çıktın mı oradan sen? Çak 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 çak. Sen bittin. Ya oyuna yeni kişiler giriyor. Zaten kaç saniye kalmış şurada. Hala bunların peşlerinden mi koşturacağım? Allah Allah. Oh, 50 şey daha verdi. Oh, çok uzun sürdü bu video. O zaman görüşmek üzere.